Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. Allah-u Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz. Elhamdülillah iyi olmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz dün söylemiştim sizlere, kız kardeşimle kayınpederi bugün İstanbul'a gidiyorlar. Şimdi onlar köyden yola çıktılar. Pazardan az bir şeyler alıp buraya kahvaltıya gelecekler. Biz de eşimle kalktık. Şimdi kahvaltı hazırlamaya başladık inşallah. Bütün kahvaltıları çıkardık. Şimdi ben onları bir güzel güzel bir halletmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu şekilde sizler nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim iyilik versin, güzellik versin, sağlık versin cümlemize arkadaşlar. Bugün hava güneşli gibi, sonu ne olur bilmiyorum. Bu şekilde bugünümüze başladık. Gerisinden ne gelir inşallah sizlerle görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, hemen patates soyuyorum. Bunu yanı başımızda bizim soğancı patatesçi komşularımız var. Onlar toptan satış yapıyorlar. Onlardan aldım çok güzel kızartma patatesi. Kızartmalık yani. Sabah birer kahve içtik. Babam da burada. Akşam babamı getirdik.
İstersen reklamını yapabilirsin komşuları.
Yok yok, öyle şimdi gerek yok ona.
İsimlerinden. Yok Allah Allah. Neden komşumuz?
Olsun olsun. Biliyor, burada oturanlar bilir zaten. Zaten maşallah onları toptan satış yapıyorlar. Allah razı olsun. Ve soğanın patatesin bittiği zaman onlardan alıyorum. Pazardan almaya taşımaya gerek kalmıyor. Biraz derin girdim şurasına. Bu patates soyucuyla kesinlikle yapamıyorum arkadaşlar. Bu şekilde böyle.
Ben de bıçakla soyamıyorum patatesi bak.
Ben de bıçakla güzel soyuyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden. Çok güzel yorumlar yazmışsınız. Dediğim gibi dün daha çok mutlu olduk elhamdülillah. Rabbim cümlemizi korusun ama bir haberler dinledim. Bir sürü kaza, cinayet. Allah sonumuzu hayır eylesin arkadaşlar. Gerçekten zor bir zamandayız. Rabbim yardımcımız olsun. Evet sevgili arkadaşlar, ne yapıyoruz? Şimdi patateslerimizi doğradık. Hemen patates kızartıyoruz. Eşim sucukları doğruyor. Masayı hazırladık aşağı yukarı. Ta anca açık kızarsın. Çayımızı demleyeceğiz bir taraftan. Şöyle hemen hazırlıyoruz. Şimdi pazardaymışlar. Evet, buraya erkekleri hazırladım arkadaşlar. Erkekler rahat rahat, çünkü masamız küçük, rahat rahat yesinler diye. Şöyle güzel evde olan ne varsa böyle onlardan biraz böyle bir burayı erkekleri hazırladım arkadaşlar. Şurayı da bize hazırladım. Şöyle otururuz buraya diye. Aynısından aynı şekilde böyle burayı da yaptım. Bu şekilde arkadaşlar.
Geldiler. Kapıyı açar mısın? Evet, misafirlerimiz de geldi arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu? Kız kardeşimden kayınpederini uğurladık. Şimdi biz Nebiye ne yaptırıyoruz? Nebiye geline sigara böreği yaptırıyorum. Geçen akşam biliyorsunuz, geçen gün diyeyim. Mantarlı börek yapmıştık biz. Mantarlı börekten artan böyle yaş yufkalar vardı. Şimdi benim amcamın kızı var arkadaşlar. Onu aradılar. Oğlan kardeşim burada diye köye gelmek istemişler. O da biz Çaycuma'dayız deyince dedim ben de buraya gelsinler buyursunlar. Hem dedim birlikte sohbet ederiz. Şimdi terminalden kardeşimden şeyi bindirecekler, kız kardeşimden kayınpederini. Onlar eve gelecekler. Biz de o gelesiye ne biliyor hemen evi böyle şey yaptım, bir süpürdüm arkadaşlar. Her şeyi hızlı yaptığım için sizlere hepsini çekemiyorum, kusura bakmayın. Her yer çamaşır yıkıyorum. Dünden beri onu da size sonra anlatacağım inşallah uzun uzun. Şimdi bunu burada anlatmayayım sizlere. Gerçekten o kadar kısa bir şey değil. Dün akşamdan beri çok böyle yoğun bir stres içine girdik. Bunu sizlere sonraki vlogda anlatayım inşallah. Bugün değil. Dün akşamdan beri çamaşır yıkıyorum arkadaşlar. Üçüncü makineyi attım. Şimdi dördüncüye atıyorum. Böyle bir ummalı koşturma içindeyiz yine her zaman gibi. Nebiyeciğim epey çıkmış bak. Onu da şey yaptığım zaman şey de var, vereyim mi? Kavurma da var, vereyim mi istersen? Biraz kıymalı yapalım mı?
Yetmediği yerde
Yetmediği yerde versin. Arkadaşlar evet, beyaz peynirimiz vardı. Ondan hemen bir sigara böreği yapayım. Bir mantar kavururum. Çayımızı demleriz dedim. Zaten biz kahvaltımızı yeni yaptık biliyorsunuz. Bu şekilde onlara da bir menü hazırlarım dedim. İnşallah ilerleyen saatlerde görüşürüz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, neredeyiz? Arabadayız. Biz kız kardeşimi uğurlayınca söyledik size, su böreği, sigara böreği yaptık bizim gelinde. Hazırlandık. Akrabalarım geldiler. Amcamın kızı geldi. Birlikte oturduk. Uzun sohbetler ettik. Veya uzun zamandır görüşmemiştik. Oturduk, sohbetler ettik, yedik, içtik. Şimdi arabaya bindik. Köye gidiyoruz. Dereköselere, kayınvalidemlerin orayı. Annemlerle birlikte iki araba. Şimdi kardeşim bekliyoruz. Peşimizdeydi. Arkadaşlar dün akşam çok kötü bir şey oldu. Çok kötü bir şey oldu derken kötü bir şey oldu yani. Ben çok kötü oldum, bildiğiniz üzere değil. Dün biz köydeydik biliyorsunuz. Kız kardeşim gidecek diye sonucundaki yufka yaptık. Sizlere güzel çekimler yaptım ben. Onun akabinde biz akşam işimiz bitti. Geç vakit saat akşam namazını kılınca, yok yatsıyı kılınca annemlerden çıktık, eve geldik. Arkamdan 2 saat sürmedi. 2 saat anca sürdü.
Ancak ancak.
Anca sürdü. Kardeşim aradı. Abla böyle böyle yukarıda suyu mu açık koydunuz siz diye. Dedim ne oldu, hayırdır? Dedi ki yukarıdan aşağı su geliyor. Dedim Hüseyin sen ne diyorsun? Abla yukarıdan aşağı su geliyor dedi. Dedi alt kattan hemen anahtarı aldı, koşa koşa yukarı çıktı. Arkadaşlar benim daireyi komple su almış.
Neden oldu bilmiyorum. Eşim musluk taktıydı. Ya borularda bir aksaklık çıktı bilmiyorum ne oldu ama mutfak borusundaki sudan böyle evin içine resmen su gelmiş arkadaşlar. Şu kadar vardı su evin içinde. Biz gelmeden daha kardeşim onu hanımıyla boşaltmışlar. Eğer onlar olmasaydı gerçekten çok kötüydüm. Yani bayılmanın üzerineydim. Bildiğiniz üzere değil. Çünkü niye öyleydim? Yani dünya malı şey için değil. Biliyorsunuz sizler beni tanıyorsunuz. Dün çok yorulmuştuk. O yorgunun üzerine kardeşim böyle deyince eşyaydı şuydu bu hiç önemli değil. İnsan her şey olur. Biz şu ara mesela en kötü şeyimiz ablamın rahatsızlığıydı. Onun da iyi olduğunu iyi haberlerini duyunca artık dedik ki Rabbim sana şükürler olsun. Her zaman derim cana geleceğine mala gelsin. Parayla olacak bir şeyse olur. Ben sizlere tabii ki o şekilde çekemezdim. Çok kötüydü çünkü resmen her yerde bu kadar su vardı. İşte ben gelmeden ta kardeşimle hanımı boşaltmışlar. Biz gece tekrar saat 11'e 10 falan vardı köye vardığımızda eşimle. Gece saat 12.30'a kadar hiç durmamacı arkadaşlar.
12.30.
Artık var ya kardeşimin hanımı ben kardeşim artık bir an tıkandı böyle çocuk nefessiz kaldı. Dedim onu sen biraz dinlen. Kardeşimin hanımıyla ondan sonra devam ettik. Epey bir yola soktuk. Laminatları kurtarabilir miyiz bilmiyorum ama hiç önemli değil arkadaşlar. Canımız sağ olsun. Rabbim başka keder vermesin. Belki nazara geldik. Belki kendi nazarıma geldi. Şimdi gelip gidip ne bileyim diyordum hani Rabbime şükürler olsun diye. Demek ki bir şeylerin üzerine fazla durmamak gerekiyor, onu anladım. Bir imtihan diyelim. Çıkacak bir şey var diyelim. Neyse başımıza gelecek bir şeyi belki bir kötü bir şey olacaktı. Rabbim belki de bu şekilde önledi diyelim. Ne dersek diyelim. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi köye gidiyoruz. Kayınvalidemlerden sonra köye gideceğiz. Orada son durum nedir? Camları açtım ben komple. Eşyaları bir tarafları çektim. Bazanın altı her taraf Allah'tan. Isınacaklar ıslandı. Gidenler gitti. Kardeşimin hanımına dün yufka yazmıştık. O komple gitti. Artık dünden beri, dün akşamdan beri çaycımayı bir sürü getirdim. Böyle kutularda ben biliyorsunuz şöyle ağzı fermuarlı bir şeyler var. Bir şeyler koymak için. Onlar da çaycumada artık fazla bir şey koymayayım diye hep oraya getirmiştim. Onları falan getirdim çaycumaya komple yıkadım dün akşamdan beri. Onları astık, bugün hava güzel kuruttuk. Bakalım şimdi varıyoruz, ne olacak ne gidecek sizlere bir çekim yaparım. Görüşmek üzere inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi içeride böyle ayak altına ben bir şeyler atmıştım. Ne var ne yok hepsini buraya attım. Şurada köşede bir küçük sünger vardı, o gitti, önemli değil. Şu kilimleri falan bunlar hepsi yıkanacak arkadaşlar. Şu an ıslak olduğu için makineye atamıyorum. Kuru attığınızda bir de ıslak attığınızda makineye çok ağırlık yaptığını biliyorsunuzdur.
Buraya artık buraya kadar taşmış arkadaşlar. Su içeriden böyle buraya kadar taşmış. Kardeşim zaten suyu geçirdiğinde gördüğünde şok olmuş aşağıda. Zaten yani bu su buraya kadar gelmiş gördüğünüz gibi. Buraya gelmiş. Buradan bu su dışarı taşmış. Tam bu seviyede evin içi doluydu geldiğimizde. Bir geldik arkadaşlar, evin içi tabi bizim geldiğimizde oğlan kardeşimle Nebiye, bizim gelin Nebiye, biz gelmeden tabi bizi görmesinler, şok olmasınlar diye suyu veya bir kürekle işte bezle bir şeylerle. Allah'tan dua diyorum ki arkadaşlar şu camlar böyle alçak olduğu için hemen böyle bezi sıkıp sıkıp atması, bezi sıkıp sıkıp atması şey oldu. Bakın buraya birden su almasına rağmen biz bugün bütün laminatları kalkar diye bekledik. Rabbimize hamdolsun, şükürler olsun. Sadece şurada az bir kabarık kalmış. Bakın şöyle. Başka bir yerde bozukluk yok arkadaşlar. Şöyle yukarıda başlarda şöyle şu kalkar gibi olmuş ama bunlar şu an için hiç benim için önemli değil. Zaten kilim gelecek üstlerine. Biz bunları kaldırtırırız diye düşünüyorduk ama hiç gerek yok. Şu an bu şekilde çekilmiş. Ben dedim ev gitti dedim. Çok kötü oldum. İnanın arkadaşlar size o halimi anlatamam. Çaycuma'dan nasıl geldim, neyle geldim, hangi şartta buraya geldim size anlatamam. Şu an aşağıda abimin Zonguldak'ta kalorifer döşetmeden önce kullanmış olduğu sobayı annemlere getirmiş. O da dedi kardeşim şu an soba alma, kuru var dedi, hiç gerek yok dedi soba almana. Şimdilik Allah razı olsun köyde komşularımız geldiler, sobayı buraya kurdular. Bir gece sobayı yakacağız arkadaşlar burada biraz daha kurusun diye. Zaten camlar sabahtır açık. Bayağı bir faydası olmuş. Şu anda laminatlar kupkuru yani böyle basabiliyoruz yani. Hem de sobayı kurduğumuzda daha fazla kurur dedik. Yani arkadaşlar evime nazar değdi diyeyim. Ama buna da şükür. Bunun daha beterinden Rabbime şükür. Ben daha beter olduk diye çok korktum. Bu an dün akşam burayı görmeniz gerekiyordu. Hani keşke çekseydiniz falan dersiniz belki ama arkadaşlar çok kötüydüm. Bildiğiniz gibi değil, ben çok üzüldüm, çok ağladım. Ağlamamın sebebi laminat şu bu değil. O saatte kardeşimle hanımının gerçekten o yorgunun üzerine böyle birlikte böyle bir şey yapmamız. Az önce baktılar arkadaşlar, eşimin taktığı hortum bütün çürük. Çürük bir hortum satmışlar. Dikkat edelim, inanın böyle şeylere dikkat edelim. Ve bütün hortum patlamış yani. Eşimin altına taktığı hortum ama eşimin suçluğundan değil. Hortum böyle baktılar çürümüş yani, resmen çürümüş. Buradan gelmiş, buradan patlamış suyu arkadaşlar böyle komple. Dediğim gibi burada hiçbir şey yok. Allah şükür burası bir zarar görmemiş. Yani aslında en çok su gelen yer hayret. Ama su oraya biriktiği için belki de bilmiyorum. Ben artık her şeyden korkmuştum açıkçası. Buzdolap da daha yeni gelmişti biliyorsunuz. Bakın buzdolabımı böyle yeni almıştım biliyorsunuz. Şunu göstereyim size bu şey yapmışken. Daha hiç silemedik arkadaşlar. Silinecek her şeyler.
Buyur. Kim o? Bu şekilde arkadaşlar böyle. Birisi mi geldi? Azime? Allah Allah. Dün akşam böyle buraya doğru kardeşimin arabasını bakın bezleri doğru attık oraya aşağıya doğru. Kardeşimin arabasının üzerine doğru suyu komple attık, bildiğiniz gibi değil. Of of, bu kadar kurtulduğumuzda şükür diyelim şöyle. Koltukları oraya çektik buraları kurusun diye. Bakın yatak odası komple suydu. En çok zarar görenlerden bir tanesiydi. Orası onun kabarmış. Hiç dedim ya, hiç önemli değil arkadaşlar. Üzerine yolluk da atar senelerce kullanırım. Hiç önemli değil. Sıkıntı yapmaya gerek yok şimdilik. Zaten eşimle de konuşuyoruz. Eğer bir tane laminatı değiştirmiş olsak laminat değil de şu laminata benzeyen fayanslar var. Onlardan yaparız herhalde. En azından ıslansa da bir şey olmaz. Şey olsa da bir sıkıntı olmaz bir takinde. Allah izin verirse ileride değiştirsek niyetimiz o. Ama şu an gerek kalmamış. Rabbime şükürler olsun. Çok üzüldüm. Allah'ıma çok, çok dua ettim. Bununla kurtulduğumuza şükürler olsun diyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın ben şimdi dün çünkü sürekli böyle mopla böyle bu bezlerinden artık battaniye elime gelen ne varsa arkadaşlar bir taraflara su çeksin diye attım. Şu an hepsini makine atıp yıkanması lazım. İlerleyen günlerde onları yıkarım inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, durum bundan ibaret. Şimdi gelinimiz sabah kahvaltıyla duruyoruz inanın. Ben çok moralim bozuldu. Bildiğiniz gibi değil. Tabii ki kolay bir durum değil. Dediğim gibi can sağlığı olsun. Cana gelecek her zaman derim mala gelsin diye. Ablamın olayını biliyorsunuz, çok üzüldük. Ben şey demiştim, keşke başka bir şey olsa da hani canımıza bir şey olmasa diye düşünmüştüm. Bu bir şeydir. Mutlaka bizde de eksik olan bir şeyler vardır. Ben hep buna inanırım. Elimizden geldiği kadar inşallah ki bizim de kendimizi kontrol etmemiz gereken yerler vardır. Bunlar bize ufak büyük imtihandır. Ben yine şunu şükür ediyorum. Eğer kardeşim olmasaydı annem babam zaten yaşlı insanlar duymayabilirlerdi. Kardeşim dişini fırçalarken banyodan su akınca fark etmiş. Yukarıdan arkadaşlar alt kattaki banyodan yukarıdan tepesine su akınca heyvah demiş, üst katı su bastı. Eğer kardeşim anlamasaydı komple sabaha kadar böyle burası su içine kalabilirdi. Yine Rabbime şükürler olsun, duyurmuş, göstermiş. Bizler de bu şekilde temizledik arkadaşlar. Bu şekilde girdi. Yapacak bir şey yok. Dediğimiz gibi her şeyden önemli can sağlığı. Ben çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok güzel yorumlar yazmışsınız. Ben sabahtır yine çok yoğun olduğum için kusura bakmayın ne olur. Dışarı çıktığımda da fazla internetim olmadığı için fazla onlarla uğraşamıyorum. Allah razı olsun hepinizden. Çok güzel mesajlarınız var. Gönlü güzel, yüreği güzel dostlar.
Bu videoyu da burada kapatalım arkadaşlar. Bu şekilde, çünkü bugün kızlara da söylemiştim. Çok üzüldüler onlar da. Anne şey gönderelim, para gönderelim sana, laminat taktır yeniden diyorlar. Dedim bakalım bir köye çıkayım, ne var ne yok. Kızım ona göre bir şey yaparız dedim. Ama şu anda gördüğünüz gibi hiç gerek yok. Bu şekilde atlattığımızda dediğim gibi şükürler olsun. Buradan onlar da görsünler. Şimdi bana inanmayabilirler. Rabbimize hamdolsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Dilerim hiç kimsenin böyle morali bozacak bir şey olmasın. Allah'a emanet olun.